Merhaba, bu videomuzda yazım denetleme ve otomatik düzeltme seçeneklerinden bahsedeceğim. Yazım ve dil bilgisi ile ilgili seçenekleri değiştirebiliyorsunuz. Bunda yukarıda araç şeridinde dosya sekmesinin altında seçenekler kısmına geldiğinizde yazım denetleme bölümü vardır. Buraya tıkladığınızda 3 grup olarak yazım ve dil bilgisi ile ilgili seçenekler sunuyor burada Microsoft Word. İlk olarak daha önceki videolarda da anlatmıştım. Durum çubuğundaki burada yer alan yazım ve dil bilgisini denetle ikonunun da içerdiği Word içinde yazım ve dil bilgisini düzeltirken kısmı var. İlk olarak yazarken yazımı denetle seçeneği vardır. Buna tıkladığınızda Microsoft Word otomatik olarak yazarken yazınızı denetler. Bir altta içeriğe göre yazım denetimi kullan kısmı vardır. Bunda da yazdığınız içeriğe göre denetimi kaldırabilir veya yine denetimi aktif hale getirebilirsiniz. Yazarken dil bilgisi hatalarını işaretle kısmı ise yazarken belgenizde dil bilgisi hataları olursa altını çizer ya da başka bir şekilde işaret yapar ve buradan hata olduğunu anlarsınız. Yine burada yazma stilinden hangisini seçerseniz yazım dil bilgisi biçem ya da yazım dil bilgisi, en sonunda yazım, ayarladığınız özellikler buradaki seçeneğe göre geçerli olur. Yani yazım ve dil bilgisini seçerseniz bu özellikler yazım ve dil bilgisi için geçerli olur. Yine yukarıda Microsoft Office programlarında yazım hataları düzeltilirken kısmı vardır. Bu da burada bir değişiklik yaparsanız bütün Microsoft Office'te değişiklik yapmış olursunuz. Yani Excel ve PowerPoint'te de gibi. Hemen burada büyük harf ile yazılmış sözcükleri yok say. Altında sayı içeren sözcükleri yok say. Yine internet ve dosya adreslerini yok say. Yinelenen sözcükleri işaretle. Almanca reform sonrası kuralları kullan ya da Fransızca'da vurgulu büyük harfleri zorla gibi özellikler yer alır. Yine yanında da otomatik düzeltme seçenekleri vardır. Tıkladığınızda karşınıza bir pencere gelir. İlk olarak otomatik düzelt kısmı gelir karşınıza. Burada otomatik düzeltme seçenekleri düğmelerini göster. Bu tiki kaldırırsanız otomatik altta durum çubuğunda ya da üstte otomatik düzeltme seçenekleri düğmeleri kalkar. Yine ilk iki büyük harfi düzelt seçeneği burada da ön izlemesini vermiş. Buna tıklarsanız yazdığınız ilk iki harfi düzeltir. Bir altta tümcenin ilk harfini büyük yap. Her zaman başlarken paragrafınıza cümlenin ilk harfini büyük yapar. Yine altta tablo hücrelerinin ilk harflerini büyük yap var. Burada da aynı şekilde tabloda ilk yazdığınız kelimenin ilk harfini büyük yapar ve gün adlarını büyük harfe çevirir. Yine buradan Caps Lock tuşunun yanlışlıkla kullanımını düzelt derseniz, yanlışlıkla Caps Lock tuşunuz açık kalırsa yine bu hatayı da düzeltir.
Aşağıda metni yazarken değiştir kısmı var. Burada da örnekleri yine verilmiş uzun bir liste var. Bu şekilde yaparsanız daha sonra yerine bunu getiriyor veya sözcükler, şekiller yine var. İniyorum, bir şey ayrı yazıyor örneğin ya da ayrı yazdığınızı birleşik yazıyor. İniyorum, daha aşağıda bir sürü seçenek var. İsterseniz siz de buradan bu değiştir kısmının yerine ve yerine kısmına da istediğiniz kelimeleri yazabilirsiniz veya yine şekilleri, sembolleri bu şekilde oluşturabilirsiniz. Bir yanda matematiksel olarak düzelt kısmı var. Burada da yine metni yazarken değiştir kısmı var ve Yunan alfabesindeki sembollerle ilgili bütün çok uzun bir liste var. Aşağı doğru bu şekilde iniyor ya da direkt matematiksel olarak otomatik düzeltme kurallarını matematik bölgelerinin dışında kullan seçeneğini de seçebilirsiniz. Bu da ikisi otomatik düzeltme ve matematiksel otomatik düzeltme çakıştığında sadece otomatik düzeltme kurallarını kullanıyor. Yine bir yanda yazarken otomatik biçimlendir var. Bu da örneğin düz tırnak yaptıysanız iki tane, bunun yerine akıllı tırnaklar ile değiştirir veya kesirli şeyler yazdıysanız daha sembolünü küçükleştirir ve değiştirir. Yine internet ve ağ yollarını köprüyle, yani internet adresi yazdıysanız mavi biçimde tıkladığınızda açılacak şekilde oluşturur. Sıra sayılarını üst simge ile gösterir. Kısa çizgileri direkt uzun çizgiyle gösterir. Otomatik madde işaretli listeler vardır. Enter'a bastığınızda direkt işaretlerin, listelerin gelmesi gibi. Otomatik numaralandırılmış listelerde de aynı şekilde. Yine tablolarda, kenarlık çizgilerinde ve yerleşik başlık stillerinde de aynı yazarken uygula seçenekleri var. Yine yazarken otomatik olarak seçeneğinde de listenin başlangıç ögesini bir önceki gibi biçimlendir seçeneği var. Sekme ve geri al kullanarak sol ve ilk girintiyi ayarla. Daha önceki videolarda da bunu anlatmıştım. Sekme tuşuyla ve geri al tuşuyla da girintiyi ayarlayabiliyordunuz. Stiller biçimlendirmenize göre tanımlansın seçeneği de yaptığınız biçimlendirmeye göre değişik stiller oluşturur. Yine yukarıda eylem seçeneği var. Buradan da Word'de belgenizde belirli sözcükler ve deyimler varsa buna sağ tıkladığınızda gelen seçenekleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin adres, anlık ileti kişileri, kişi adı, tarih, telefon numarası gibi. En sonuna otomatik biçim var. Bu da yazarken otomatik biçimlendir kısmındaki çoğu seçeneği içeriyor. Yine yerleşik başlık stilleri, düz tırnakları, akıllı tırnaklar ile sayılar, kesirler, kısa çizgiler, internet ve ağ yollarını köprü ile gibi. Tamam dediğinizde ayarlarınızı yaptıktan sonra Word ayarlarınızı kaydediyor. Bu şekilde yazım ve dil bilgisi ile ilgili seçenekleri Microsoft Word 2010'da gayet kolayca değiştirebiliyorsunuz.